Merhaba. İki Tarım Şurası arasında 5 yıl geçti. Süreklilik mi, yeni bir yaklaşım mı sergiledi? Biraz değerlendirelim. Şuralar, Türkiye'de tarım politikalarının yönünü belirlemek açısından tabii ki önemli bir hafıza, bir rehber niteliğinde. Şimdi 2019'da yapılmıştı 3. Tarım Şurası ve şimdi 2025'te açıklanan 4. Tarım ve Orman Şurası. İkisinin sonuç bildirgelerine baktığımızda hemen hemen benzer endişelerin, devam eden önerilerin ve dikkat çeken yeni başlıkların da olduğunu, bunların hepsinin bir arada olduğunu görüyoruz. Ama bu belgeler sadece hani madde madde sıralanmış öneriler değil. Yani aynı zamanda nasıl derler bir anlayışın, bir bakış açısının da yansıması. Tabii en stratejik konu üretim planlaması. Şimdi şuralarda tarımsal üretim planlamasının hani üçüncüsünde devlet politikası haline gelmesi böyle açık net bir şekilde vurgulanmıştı. Bu aslında hani planlamanın ne kadar önemli bir yerde durduğunu tam anlamıyla gösteriyordu. Şimdi 4. Tarım ve Orman Şurası'nda da bu çizgi sürdürülüyor. Ama bu kez hani stratejik bir ürün listesi var ya, onun genişletilmesi ve planlamanın bu listeye göre yapılması gerektiği özellikle belirtiliyor. Yani temel hedef aynı kalmış ama hani araçlar ve ürünler çeşitlendirilecek diyebiliriz. Şimdi devamlılık esas demiştik. Hani arazi bankacılığı konusu da burada çok önemli. Her iki belgede de hem üçüncüsünde hem dördüncüsünde atıl tarım arazilerinin yeniden üretime kazandırılması, miras hukukunun yeniden gözden geçirilmesi ve arazi bankacılığı gibi konular ön plana çıkıyor. Ancak yeni belgede 2025'te bu başlık böyle daha da detaylandırılmış. Yani parsel bütünlüğü, küçük işletmelerin ölçeklerinin büyümesi gibi daha böyle teknik öneriler var. Bu da aslında naçizane şunu gösteriyor. Sorun eski biliyoruz ama çözüm arayışları biraz daha belki derinleşmiş. Ama yine de tabii şu soruyu da sormak gerekiyor. Madem 2019'da da bu konular gündemdeydi, bugün hala tam anlamıyla neden çözülmedi ve biz bu konuda nerede tıkanıyoruz? Şimdi bir başka konu iklim değişikliği derinleşiyor. İklimin dili de derinleşmiş. 2019'da iklim değişikliğinin tarıma etkileri genel bir çerçeve olarak ele alınmıştı ama 2025'e geldiğimizde artık çok daha ileri kavramlar konuşulmaya başlanmış. Mesela kurakçıl peyzaj, karbon yutak alanları, tarımsal ormancılık, böyle dirençli türlerin yaygınlaştırılması gibi başlıklar bu şurada daha çok önde. Yani artık sadece iklimin etkilerini izlemek değil, o etkiler karşısında güçlü yapılar kurmak konuşuluyor. Bu tamam, çok çok olumlu bir adım. Ama bu dönüşümün kimler eliyle, hangi bütçeyle, hangi kapasiteyle gerçekleşeceği konusunda önemli bir soru işareti kamuoyunda da bizde de hala var.
Bir başka önemli konu su yönetimi tabii ki. Bir entegrasyon hani çağrısı var diyebiliriz. 2019 bildirgesinde su kanunu çıkarılmalı denilmişti. Bu su yönetiminde ciddi bir hani yasal boşluğa dikkat çekiyordu 2019'daki. Sulama yatırımlarının tamamlanması, suyun daha verimli kullanılması da önerilmişti. Ama genel olarak bir temenni niteliğindeydi hani belgeye baktığımız zaman. Şimdi 2025'e geldiğimizde su meselesi artık yani çok daha güçlü bir şekilde ele alınıyor. Mecburuz yine. Yine su kanununun çıkarılması çağrısı var. Ama bunun ötesinde hani taşkın ve özellikle kuraklık yönetimi, sektörel su kullanımı, alternatif kaynaklar, yeraltı sularının kullanılması, korunması gibi çok sayıda detaylı başlık da eklenmiş. En dikkat çeken noktalardan bir tanesi de suya dair kurumların yetki ve sorumluluklarının yeniden düzenlenmesi önerisi. Hep söylüyorduk bunu. Yani dağınık yapının itirafı var. Daha bütünleşik bir sistem öneriliyor. Ayrıca ikisinin arasındaki fark artık böyle daha ölçülebilir hedefler de var. Kişi başı su tüketiminin 2030'a kadar 150 litreden 120 litreye düşürülmesi, sulama verimliliğinin %60'a çıkarılması gibi böyle net rakamlar da verilmiş. Hani bu da belki planlama açısından çok daha somut bir yaklaşım anlamına da geliyor. Bir diğer başlık dijitalleşme, yapay zeka. Burada da hedef büyük diyebiliriz. Şurada akıllı tarım bir vizyon olarak yer almıştı üçüncüsünde. Şimdi yeni dördüncü şurada daha ileriye taşınmış. Yapay zeka destekli tahmin sistemlerinden dijital hal modeline, blok zincir altyapısından hani Ulusal Tarım Veri Bankası'na kadar hani kapsamlı bir dijital dönüşümden de söz ediliyor. Burada önemli olan şu bizce, bu dönüşüme sektör ne kadar hazır tabii ki. Çiftçiler bu teknolojilere ne kadar erişebiliyor? Şimdi bu sorular soru yanıttır aynı zamanda. Bu soruların içerisinde tabii yanıtları da var. Dijital hayalle sahadaki gerçeklik ne kadar uyuşuyor? Bir uçurum oluşmaması için bu soruların mutlaka dikkate alınması gerekiyor. Kadınlarımız, gençlerimiz, kırsal yaşam bir başka başlık bence. Her iki şurada da kadınların ve gençlerin hani tarıma daha çok katılımı destekleniyor, desteklenecek denildi. Buna uygun politikalarda yapıldı. Fakat dördüncü şura biraz daha böyle geniş bir perspektif sunuyor. Sosyal güvenlikten sağlığa, ulaşımdan eğitime kadar kırsal yaşamın her yönünün iyileştirilmesi öneriliyor. Yani sadece üretim değil, kırsalda hayatın devamlılığı da bu şurada biraz daha fazlaca ele alınmış durumda. Hayvancılık Sorun aynı. Buzağı ölümleri, döl verimi, yerli ırkların korunması gibi konular 2019'da da gündemdeydi. 2025'te bunlar korunmuş ama üzerine yenileri de eklenmiş. Mesela çoban akademilerinin kurulması ya da çobanlara sosyal güvence sağlanması gibi. Ayrıca küçükbaş et üretiminde de belirli bir hedef konması da önemli. %35'e çıkarılması bekleniyor. Bu da son derece önemli ve olumlu. Bir de tarımsal finans var, risk yönetimi var ve yeni kurumlar var. Şimdi Şurada destekleme sisteminin gözden geçirilmesi ve sözleşmeli üretimin teşviki önerilmişti 3. Şura'da. 4. Şura'da bu konunun biraz daha böyle kurumsallaştırılmış halini görüyoruz. Çiftçi Garanti Fonu, Acil Afet Yardım Fonu, Tarımsal Finans Ar-Ge Birimi gibi yapılar öneriliyor. Tarımsal risklerin yönetilmesi açısından bu öneriler son derece önemli. Tabii uygulamaya geçmesi halinde ancak o zaman ciddi bir fark yaratılabilir. Çok uzatmayalım. Ana konular bunlar. Zaten maddeler her yerde var. Başta Webagron olmak üzere. Her iki şurada da benzer konulara bir odaklanma söz konusu. Üretim planlaması, dijitalleşme, iklim kriziyle mücadele, kırsal kalkınma, arazi düzenlemeleri ama 2025 bildirgesi bu konuları böyle daha teknik, daha detaylı ve daha böyle sanki uygulamaya dönük bir dille ele alıyor. Yine de tabii ki asıl belirleyici olan şu: bu vizyon sahada nasıl karşılık bulacak? Kaynaklar yeterli mi? Kurumlar hazır mı? Uygulama kapasitemiz ne durumda? Çünkü hani şura dediğimiz yapılar bize yönü gösterir. Yönü gösterdiler ama yönü göstermek yetmez. O yolda gerçekten yürümek de gerekir. Hoşça kalın.